Selamün aleyküm kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayının manevi atmosferinden sonra bayramın coşkusunu hep birlikte yaşamaya hazırlanıyoruz. Bayram namazı bu coşkunun en güzel yansıması değil mi? Sabahın erken saatlerinde kalplerimizdeki sevinçle camilerimizi dolduruyoruz. Omuz omuza saf tutuyoruz. Tekbirlerle Rabbimize yöneliyoruz. İşte o an bambaşka bir birlik ve beraberlik duygusu sarıyor içimizi. Peki bayram namazının bu kadar özel olmasının sebebi ne? Bayram namazı sadece bir ibadet değil, aynı zamanda bir buluşma ve kucaklaşma vesilesi. Bir ay boyunca tuttuğumuz oruçların, yaptığımız duaların, verdiğimiz zekatların ardından Rabbimize şükretmek için bir araya geliyoruz. Bayram namazı aynı zamanda kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, dargınlıkları unuttuğumuz, sevgiyi ve hoşgörüyü paylaştığımız bir an. Bayram namazına giderken neler hissederiz peki? Sabahın o serin vaktinde camiye doğru yürürken içimizde tarifsiz bir huzur olur. Çocukların neşeli sesleri, büyüklerin duaları, hep birlikte yapılan tekbirler. Sanki bütün şehir o an tek bir yürek gibi atar. Bayram namazı bize sadece ibadet etmeyi değil, aynı zamanda birbirimize kenetlenmeyi, sevmeyi ve saygı duymayı öğretir. Bayram namazına giderken neler hissederiz peki? Sabahın o serin vaktinde camiye doğru yürürken içimizde tarifsiz bir huzur olur. Çocukların neşeli sesleri her yandan yankılanır. Bayram namazından sonra neler yapmalıyız peki?
Namazdan sonra bayramlaşırız. Büyüklerimizin ellerini öper, küçüklerimizi sevindiririz. Bayram sofralarında bir araya gelir, hasret gideririz. Ama en önemlisi bayramın manevi atmosferini bütün gün boyunca korumaya çalışırız. Kırgınlıkları giderir, gönülleri alırız. Çünkü bayram sadece bir gün değil, bir gönül bayramıdır. Kıymetli kardeşlerim, bayram namazı bize çok şey anlatır. Birlik ve beraberliğin önemini, kardeşliğin değerini, sevgi ve hoşgörünün güzelliğini, Rabbimize şükretmenin huzurunu. Bu bayramda bayram namazının bize verdiği bu güzel mesajları hayatımıza yansıtalım. Sevdiklerimizle birlikte huzur dolu bir bayram geçirelim. Rabbim hepimizin bayramını mübarek eylesin. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve bayram anılarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hayırlı bayramlar diliyorum.